Yılın Havayolu Kabin Ekibi Ödülü Singapore Airlines.
Airline Cabin Crew of the Year Award, Singapore Airlines.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun ödülünüz. Ve sizden birkaç cümle duymak isteriz.
Merhabalar değerli misafirler. Başta Talip Kışlakçı Bey olmak üzere kıymetli jüri üyelerine ve bu mükemmel gecenin bu şekilde gerçekleşmesine katkıda bulunan herkese çok teşekkür ederim. Bu değerli ödülü de Singapur ailemizin yaklaşık 16.000 çalışanı adına almaktan gurur duyuyorum. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.